Merhaba sevgili öğrenciler. Hayat bilgisi dersimizin son ünitesi Doğada Hayat ünitesinin, Doğada Hayat temasının konusu dünyanın şekli ve hareketleri konusunu anlatmak için ben size bu videoyu hazırladım. Umarım faydalı olacaktır sizin için. Dikkatlice izlerseniz ve dinlerseniz çok güzel faydalanacağınızı düşünüyorum. Dünyanın şekli nasıldır? Önce buna bir bakalım. Dünyamızın şekli çocuklar küreye benzer. Evet, geçen sene de görmüştük. Küreye benzer. Ancak tam böyle yuvarlak değildir. Alttan ve üstten hafif basık, ortası şişkincedir. Bu hali daha çok dünyanın bu şekilde olması portakala benzetilir sevgili öğrenciler. Evet, ortası şişkince. Ve ilerleyen sınıflarda da göreceksiniz. Dünyanın bu şekilde olmasının bir adı var. Geoid, geoid deniyor sevgili öğrenciler. Şimdi ilerleyelim. Peki dünyamızın hareketleri nelerdir? Dünyamızın iki türlü hareketi vardır. Birincisi kendi ekseni etrafında dönmesi. Yani kendi ekseni etrafında dönüyor. Kendi ekseni etrafında şu şekilde dönüyor sevgili öğrenciler. Evet, kendi ekseni etrafında bu şekilde batıdan doğuya doğru dönüyor. Bir de diğer yaptığı hareket güneş. Güneşin etrafında şu şekilde yine batıdan doğuya doğru dönüyor sevgili öğrenciler. Güneşin etrafında. Evet. Devam edelim. Evet, şimdi dünyamızın dönüşünü görüyorsunuz. Dünya kendi ekseni etrafında dönme hareketini bir günde tamamlar. Bu bir günlük süremiz tam 24 saattir. Biz saatleri işlerken bunu öğrenmiştik zaten. Evet, dünyamız dönüyor. Dünya kendi etrafında dönmesi sırasında bir bölümü güneşe bakar. Güneşe bakan tarafı aydınlık ve ısıdan faydalanır. Güneşin ısısından ve ışığından. Güneş gören bu bölümü aydınlık olur ve buraya gündüz denir. Yani bu güneş gören tarafı aynı zamanda gündüzü yaşarken güneş görmeyen tarafı, arkada kalan tarafı ise geceyi yaşamaktadır. Evet, dünyanın ön tarafı gündüzü, arka tarafı geceyi yaşamaktadır sevgili öğrenciler.
Evet, şimdi dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketini görüyorsunuz. Dolanmak, yani etrafını dolanıyor. Ne yapıyor? Şu ortadaki güneş, dünyamızda güneşin etrafında tabii ki bu kadar hızlı dolanmıyor. Tam bir yılda tamamlıyor bu dolanmasını. Buradan başlayıp, evet, geri alalım bir öncekine. Evet, başlayıp buraya bir tane işaret koyalım. Evet, tamam, durduk. Buradan başlayıp tekrar dolanırken, evet, buraya gelene kadar, tekrar başladığı yere gelene kadar ki geçen süre tam bir yıldır. Ve bu esnada bazı yerlerde bakın şurada güneşe yaklaşıyor. Evet, bazı yerlerde de güneşten daha uzaklaşıyor. Haliyle de güneşten faydalandığı ısı ve ışıktan farklı şekillerde faydalanıyor. Bir de dünyamız dimdik durmuyor, hafif eğik duruyor. Yani hafif eğik duruyor. Evet, şu tarafa doğru eğik duruyor. Bu durumda dünyanın güneşe yaklaşıp uzaklaşma durumuna göre ve hafif eğiklik durumuna göre de dört mevsim yaşanır. Bu dört mevsim nelerdir? Şimdi birazdan onları anlatalım. Evet, dört mevsim. Sonbaharla başlayalım. Okulların açıldığı zaman sonbahar biliyorsunuz. Sonbahar, kış, ilkbahar ve yaz. Bu dört mevsimin nasıl yaşandığını, geçişleri çok iyi biliyoruz. Ve günlerin uzandığını, kısaldığını çok iyi biliyoruz. Çocuklar, günlerin uzanıp kısaldığı günlerde bir dönüm noktaları var. O dönüm noktaları burada yazılı. Eylül'ün 23'ü dönüm noktası, günlerin uzanıp kısalmasında. 21 Aralık dönüm noktası. Ondan sonra 21 Mart yine dönüm noktası sevgili öğrenciler. 21 Haziran dönüm noktası. Bakın hepsinde hemen hemen 21, Eylül'de 23. Şimdi 23 Eylül hangi dönüm noktası? Sonbaharın ayı biliyorsunuz. Günlerin, yani gecenin ve gündüzün eşit olduğu, şöyle eşittir koyarsam daha iyi anlarsınız. Eşit olduğu gece ve gündüz saatleri tam eşittir. Yani 12 saat gece, 12 saat gündüz olmaktadır. Türkiye'ye göre tabii ki bu, diğer ülkelere göre farklıdır durumlar. Aralıkta ise artık kışa girmişiz. Kışın biliyorsunuz günler daha kısa, geceler uzun. O zaman gece uzun çocuklar. En uzun gece 21 Aralık'ta. Ben buraya uzun olanı yazdım. Sonra tekrar gündüzler uzamaya, geceler kısalmaya devam ediyor. 21 Aralık'ta yine eşit. İlkbaharın mevsimi biliyorsunuz 21 Aralık. İlkbahar mevsiminin ayı. İşte Eylül ve Mart ayında gece ve gündüz saatleri eşit oluyor. 12 saat gece, 12 saat gündüz. Sonra günler uzamaya devam ediyor, ediyor, ediyor. Haziran ayının 21'ine geldiğimizde En uzun gündüzü yaşıyoruz sevgili öğrenciler. Bu durumda bir gün 24 saat olduğuna göre en uzun gündüzü yaşadığımıza göre gecemiz de en kısa olacaktır, değil mi? Yazın biliyorsunuz gündüzler uzun, geceler kısa. Kışın da geceler daha uzun, gündüzler daha kısa olmaktadır. Devam ediyoruz. Evet, ayın dünyanın etrafında, bakın bu bizim ortadaki dünyamız ve bizim etrafımızı, dünyamızın etrafında dolanan ay. Ayın dünyanın etrafında bir kez dönüşüne bir ay denir. Yani bir kez şuradan başlayalım. Yine önceki slide diyelim. Evet, ayımızı durdurma imkanımız yok mu? Ona bir bakıyorum. Şuradan belki kalem alırsam durur. Evet, durdu. Çok güzel. Ayın buradan başladığı yer dolanıp, dünyanın etrafını dolanıp tekrar başladığı yere geldiğinde geçen süre tam bir aydır. Yani yaklaşık 30 gündür çocuklar. Aslında biz bunu 4 hafta üzerinden hesaplıyoruz. Biliyorsunuz bir ay yaklaşık olarak 4 haftadır. Her hafta ayın değişik şekilleri de vardır üstelik. Biz gökyüzüne baktığımız zaman ayı bazen tam yuvarlak, yüz yuvarlak, aydınlık görürüz. Bazen baktığımız zaman hilal şeklinde, hani bayrağımızın hilal şekli var ya, aydan alınmıştır o biliyorsunuz. Ayın hilal şeklini görürüz. Sağ hilal veya sola hilal şeklinde farklı şekillerde görürüz. Hilal şekli gittikçe değişip yuvarlanır ve bir bakarız ay bir gün hiç gözükmez. İşte bu ayın şekilleridir. Bunu da ilerleyen sınıflarda öğreneceksiniz. Yaklaşık olarak 4 haftada bir ay tekrar eski yerine gelir. Yani bir günde, ayda, yaklaşık olarak bir ayda dünyanın etrafını dolanır ay sevgili öğrenciler. Evet, şimdi diğer slaytımıza da bakalım. Mevsimler. Bir yılda ay dünyanın etrafını 12 kez döndüğü için bir yıl 12 aydır. Her mevsim 3 aydan oluşur. Şimdi bu aylara bir bakalım diyeceğim. Buradaki slaytta ayların isimleri yok. Gece ve gündüzü anlatıyor. Bakalım gece ve gündüzü. Dünyanın kendi etrafında dönerken gece ve gündüzü yaşarız. İnsanlar günlük yaşantılarını buna göre planlarlar. Geceleri çevrelerini aydınlatarak, gündüzleri ise güneşin ısı ve ışığından faydalanarak hayatlarını sürdürürler. Bir de mevsimlere göre giyinmemiz gerekiyor sevgili öğrenciler. Bu iki farklı resimde iki farklı giyinme özelliği var. Bakın yaz mevsiminde nasıl giyiniyoruz? Kısa kollu, gayet ince kıyafetler. Çünkü güneş çok sıcak ve biz terliyoruz. Ve sıcaktan olumsuz etkilenmemek için kıyafetlerimiz mümkün olduğunca ince kıyafetler ve kısa kollu kıyafetler ve şortlar seçiyoruz. Güneşin olumsuz etkilerinden etkilenmemek için de, olumsuz ultraviyole ışınlarından etkilenmemek için de biz ne yapıyoruz? Kollarımızı, yüzümüzü, ayaklarımızı, güneşle maruz kalan bütün bölgelerimize güneş kremi kullanmamız gerekiyor ve böylelikle cildimiz birden yanmasın veya olumsuz etkilenmesin diye. Ve güneş gözlüğü takarsak çok iyi olur. Güneşe de güneş gözlüğüyle bakmaya çalışalım veya güneş gören yerlerde güneş gözlüğü önemli. Şapka takarsak yine güneşin aydınlık böyle parlaklığını keser ve biz aynı zamanda başımızı korumuş oluruz. Ve yazın biliyorsunuz mümkün olduğunca gölge, serin yerler tercih ediyoruz. Serin içecekler içiyoruz. Kışın ise bunun tam tersini yapıyoruz. İçimizi ısıtan şeyler yiyoruz, içiyoruz, giyiyoruz. Vücut ısımızı korumak için kalın kıyafetleri tercih ediyoruz. Sonbahar ve ilkbaharda yine mevsimine göre giyinmemiz gerekiyor sevgili öğrenciler. Slaytımız burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.